Aksa birinci Lig on birinci hafta maçı Güzelyurt Ünel Berkalp Stadı Baf Ülkü Yurdu Pera Larnaka Gençler Birliği'ni konuk ediyor. Maçın hakemi Osman Özpaşa, yardımcıları Özal Çağlayan, Mehmetcan Erli, dördüncü hakem Hüseyin Eyüpler. Görüntülerimiz ilk devreden Baf Ülkü Yurdu'nun vuruşuyla maça başlanıyor. Baf Ülkü Yurdu atağı ilk dakikalar. Ceza alanı dışı vuruş, savunmadan seken top dışarıya gidiyor. Hasan Sedatgil takım kaptanı. Orta, kale alan içerisi vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Sonrasında Pera Larnaka Gençler Birliği atağı. Mehmet Ali Aylanç içeriye pası, sol kanattan atak. Ceza alan içerisi Ertan ortasını yapıyor. Kaleci Erdoğan Nay çıkıyor, kontrol ediyor. Atak, yerden vuruş, top yandan dışarıda. Ceza alan içerisine gönderilen top, gol pozisyonu, boşta kalan top, vuruş, savunma. Atak devam ediyor. Mehmet Ali'nin pası ama sonuç gelmiyor. Baf Ülkü Yurdu atağı, ceza alan içerisi yerde kalan futbolcu var. Penaltı beklentisi ama oyun devam ediyor. Pera Larnaka Gençler Birliği atağı, ceza alan içerisi vuruş, top ağlarda gol. Mehmet Ali Aylanç ön direkte dokunuyor. Erdoğan'ın müdahalesi yetersiz. Top ağlarda. Dakika otuz, Pera Larnaka Gençler Birliği deplasmanda bir sıfır öne geçiyor. Büyük sevinç var Pera Larnaka Gençler Birliği futbolcularında. Hasan Sedatgil sol kanattan pası, Mustafa Gardiyanoğlu vuruşu kötü, top üstten dışarıya gidiyor. Atak Pera Larnaka Gençler Birliği'nden kaleci Erdoğan çıkıyor, kontrol ediyor. Metin Meldan'ın pası, ceza içerisi Ali Kemal vuruyor, top yandan dışarıya gidiyor. Baf Ülkü Yurdu atakları devam ediyor. Mustafa Gardiyanoğlu ceza üzeri vuruşu kaleci Ali Aydemir kontrol ediyor. Pera Larnaka Gençler Birliği atağı vuruş, Erdoğan'da kalıyor top. İlk devre sona eriyor. bir sıfırlık Pera Larnaka Gençler Birliği üstünlüğü var ilk devrede. Görüntülerimiz ikinci devreden. Mehmet Gürpınar'ın kullandığı taç atışı. Yine Mehmet Gürpınar ortası, kale alanı, vuruş. Son anda kaleci Ali Aydemir müdahalesi. Top dışarıya gidiyor. Barın çok güzel sıyrılıyor. İçeriye pası, son anda savunma. Boşta kalan top, vuruş Bülent'ten. Kaleci Erdoğan gole izin vermiyor. Baf Ülkü Yurdu atağı. Ceza alanı içerisi Mustafa Gardiyanoğlu rakiplerine sürüyor. Pası, boşta kalan top ama vuruş yetersiz. Sonuç gelmiyor. Ceza alanına gönderilen top, kaleci Erdoğan bir an boşa çıkıyor. Sonrasında topu kontrol ediyor.
Sol kanattan gelişiyor Baf Ülkü Yurdu atağı. Ceza alan içerisinde yerden gönderilen top Ali Aydemir topu uzanarak kontrol ediyor. Köşe vuruşu Ertan kullanıyor. Kale alanı kaleci Erdoğan iyi uzanıyor. Topu kontrol ediyor. Ertan'ın gönderdiği uzun pas. Savunmanın gerisi. Ceza alan içerisi Bülent Tur. Vuruşu yetersiz. Top dışarıda. Serbest vuruş Ali Kemal kullanıyor. Ceza alanı. Boşta kalan top ağlara gidiyor. Gol. Mustafa Çağlar. Kaleci Ali Aydemir'in boşta çıktığı bir an. Kale boş. Kafayla aşırtma vuruş top ağlara gidiyor. bir bir oluyor skor. altmışıncı dakika. Tribünde taraftarlarıyla büyük sevinç yaşıyor Mustafa Çağlar. Sonrasında Pera Larnaka Gençler Birliği atağı, kaleci Erdoğan. Baf Ülkü Yurdu atağı. Ceza alan içerisi yerden vuruş. Top yandan dışarıya gidiyor. Sonuç gelmiyor. Atak bu arada devam ediyor. Ceza alan içerisi. Çapraz sert bir vuruş. Savunmadan sekiyor. Sonrasında bir vuruş daha ama top yandan dışarıya gidiyor. Önemli ataklar Baf Ülkü Yurdu adına. Barın topla hareket halinde içeriye pası, gelişine vuruş. Son anda savunma, top boşta kalıyor, dışarıya gidiyor. Emir ortasını yapıyor. Vuruş yetersiz. Son anda kaleci, top dışarıda, sonuç gelmiyor. Barın, Ertan, Ertan rakiplerinden sıyrılıyor. Pası yerde kalıyor. Ceza içerisi Sertan vuruyor. Çaprazda açısı dar ama çok güzel bir vuruş. Top üst köşeden filelerle buluşuyor. Dakika yetmiş altı. iki bir öne geçiyor Sertan'ın golü. Büyük sevinç var Pera Larnaka Gençler Birliği futbolcularında, taraftarlar. iki bir öne geçiyor Pera Larnaka Gençler Birliği. Yine Pera Larnaka Gençler Birliği hata. Barın gol pozisyonu. Barın plase vuruş, kaleci Erdoğan kornere çeliyor. Orta kale alanı Erdoğan kontrol ediyor. Baf Ülkü Yurdu atağı. Ceza alan içerisi vuruş savunmaya koyuyor o noktada. Pera Larnaka Gençler Birliği atağı sağ kanat. Orta uzak kale direği dokunamıyor. Orada Sertan, sonuç gelmiyor. Top dışarıda, son düdük geliyor, maç bitiyor. Maçın skoru Baf Ülkü Yurdu bir, Pera Larnaka Gençler Birliği iki.